Pijamaskeliler ne yapıyorsunuz?
Boyama yapıyoruz.
Aa, sen kimsin?
Baykuş kız, nasıl beni tanımazsın?
Ya sen? Hmm, tanıdım tanıdım tamam.
İstersen bak.
Normal kıyafetler giymişsiniz ama maskeleriniz duruyor.
<laughs> Komikiz değil mi?
Evet.
Kedi çocuk boyaman güzel oluyor mu? Çok güzel oluyor. Aa, bu benim rengimde.
Evet, kedi çocuk gibi mavi renkte. Peki baykuş kızın rengi ne renk? Cevapları yorumlarda bekliyorum.
Ee, galiba ben kendi rengimi bilmiyor muyum?
Biliyorsun.
Biliyorum ama yine de söylemeyeceğim. Çocuklar hemen cevap verin. Beş dakikanız var. <laughs>
Hadi bakalım.
Ben bildim, ben bildim. Kırmızı.
Aa, kedi çocuk kopya verdi. Şşt.
<laughs> İşte boyadım bulutu. Bulutu mu? He, sen bulutu dedin.
Ne güzel bir odanız var böyle.
Bulutu. Baykuş kız sen bulutu.
Evet. Ne boyuyorsunuz peki?
Em, bulut boyuyoruz şu an.
Bulut. Bu bir gökkuşağına benzeyecek gibi.
Evet.
Gökkuşağı ne zamanlar çıkar?
Yorumlarda bekliyoruz.
Hayır ya, sana sordum baykuş kız.
He, tamam, yağmurlar da çıkar.
<laughs> Yağmurlardan sonra güneş açtığında rengarenk gökkuşağı çıkar. Eğer hepiniz akıllı ve uslu çocuk olursanız gökkuşağını görebilirsiniz.
Biliyor musunuz? Ben hiç ablama vurmuyorum.
Hı hı, kedi çocuk ablasına hiç vurur mu baykuş kız ablasına? Vurmaz. Vurmak kötü bir şey. Peki ne yaparsın?
Öpeyim.
Ay, kardeşler birbirine sarılır, sever, güzel davranır ve herkese böyle kibar olur değil mi?
Anne bu da indi böyle.
Tamam olsun.
Bakın.
Nereye bakalım?
Sinek ısırmış kardeşimi.
Ay, kedi çocuğu sinek ısırmış. O zaman sineklerden korunmak için, sivrisineklerden korunmak için neler yapmalıyız?
Hmm, sivrisinek spreyi sıkmalıyız.
Sivrisineklerden korunmak için çeşitli önlemler alabiliriz. Bunları da annemiz ve babamız zaten bilir.
Evet. Tabii annemiz babamız sürer.
Evet.
Benim babam sürmüştü, hatırlıyor musun?
Öyle mi kedi çocuk? Senin baban sürmüştü demek. Senin baban da bir kedidir muhtemelen. Senin baban bir kaplan mı?
Benim babam da bir baykuş.
Baykuş.
Benim de babam bir kedi, bıyıkları var.
Gökkuşağına bir, iki, üç tane renk gerek.
Tamam.
Güzel bir renk yapalım hadi bakalım.
Tamam. Kırmızı yapacağım.
Kırmızıyla başlayalım.
İstersen sana Songül ablacığım. Bu ses ne? Songül abla.
Hangi ses ne? Bazen çevreden gürültüler gelebilir. Önemli değil. Biz resmimize bakalım.
Tahmin mi o da?
Baykuş kız tüm ciddiyetiyle boyamasını yapıyordu. Kedi çocuk çok heyecanlı. Resmi bitince nasıl olacaktı acaba?
Kedi çocuk, kafa kafaya çarpışmayalım. Dikkatim dağılıyor. Hey. Bu kalemler ne işe yarar? Boyama. Tamam. Zor zor bir soru sorur musun çocuklara? Kedi, kedi çocuk. Bu çok kolay oldu. Soruyorum. Gökten gördüm bir tane. Eve geldim sonra on. Oh.
Bu ne ya?
Bu ne ya?
Gökten gördüm bir tane eve geldim.
On tane.
Çok ilginç bir soru oldu bu.
<laughs> Bilemezsiniz ki. Bilemezsiniz ki. Bilemezsiniz ki. Bilemezsiniz ki. Bilemezsiniz ki. Ve kedi çocuk tüm sesiyle bağırarak bilemezsiniz ki şarkısı söylemişti. <laughs> Bilemezsiniz ki.
Kuku ku kiki kulu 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 ku bak bak.
Kiki koko ko gulu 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 ko vak vak.
Ki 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 ko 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 kulu kulu gulu gulu ku bak bak.
Susun bakayım. Neden konuşuyorsunuz?
Boyamanız bitti. Çok güzel oldu.
Şimdi başka bir boyamaya geçelim mi?
Hayır, bir bakalım şöyle. Çok güzel bir gökkuşağı oldu. Aa, bu da kim böyle? Kırmızı pelerinli bir kedi çocuk. Kedi çocuk ne yapıyorsun?
Pe- Peneğimi taktım.
Ama o sana ait değil ki.
Bana ait, bana ait.
Senin mavi bir kuyruğun olmalı.
Bana ait. Ha?
Senin mavi bir kuyruğun olmalı.
Ama yok ki.
E, yok.
Kayboldu.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.
Bye bye. Bye bye.